Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bu videomuzda ise ameliyathane steril scrub hemşiresinin görev ve sorumluluklarını anlatacağım. Elimden geldiğince inşallah güzel bir şekilde anlatırım. Ee, Afyonluyum. Afyonca konuşuyorum bazen. Kusura kalmayın gari. Scrub hemşire steril alan içerisinde çalışır. Steril alan içerisinde çalışırken aseptik teknikler uygular. Böylelikle steril alan içerisinde çalışmış olur. Steril hemşire ne yapar şimdi? Ee, bu alan içerisinde çalışırken bulaşmayı, bulaşıcılığı önlemek için, kontaminasyonu önlemek için ne yapar? Önlem alır. Her şeyde önlem alıyoruz arkadaşlar. Önlem almadan hiçbir şey yapmak yok. Hastanın güvenliği. Hastanın içeriye girdiği andan çıktığı ana kadar sedyede, sedyeden masaya alınırken, masadan tekrar sedyeye alınırken güvenliği çok önemli olur. Bazı vakalar olmuştur. Hasta düşüp ayağı kırılmıştır, eli kırılmıştır, herhangi bir şey olmuştur. Bunun olmaması için hastayı aldığımız andan bıraktığımız ana kadar hastanın yanındayız. Listelerimiz bir gün önceden belli oluyor. Bir gün öncesinden hangi vakaya gireceğimiz, hangi vakada scrub'lık yapacağımız ya da sirkülelik yapacağımız belli oluyor. Biz baktık listemize, scrub olacağımız e, vakayı bulduk. Buna göre gidiyoruz steril depoya. Malzemelerimiz, kullanacağımız iplikler, kompres olur vesaire her şey neyse hazırlıyoruz. Odamıza getiriyoruz arkadaşlar. Bu önemli. Önceden hazır olması gerekiyor her şeyin. Getirmek önemli. Ben bazen getirmiyorum. Siz getirin. Siz kesinlikle getirin yani. Azar işitmeyin. <laughs> Ara sıra olur öyle şeyler. Ama unutmayın yani bu önemli bir şey. Ee, bu önce geliyor. Her şeyden önce geliyor. Malzemenin orada olması. Kendinizi de zor duruma düşürmeyin. Sirküle arkadaşınızı da zor duruma düşürmeyin. Hastamız hazır. Malzemelerimiz hazır. Bundan sonra ne yapıyoruz? Scrub hemşire bensem cerrahi yıkama, el yıkama alanına gidiyorum. Cerrahi el yıkama ya uygun bir şekilde ellerimi yıkıyorum. Ellerimi yıkadıktan sonra odama geçiyorum. Cerrahi önlük ve cerrahi eldiveni giyiyorum. Giydikten sonra arkadaşlar setimi hazırlıyorum. Set, kullanacağım seti önceden getirdim. Sirküle arkadaşım bana açıyor. Masama koyuyorum. Kullanacağım malzemeleri hepsini çıkartıyorum. Çıkardıktan sonra seti dışarıya verebilirsiniz. Masayı güzel bir şekilde hazırlıyorum. Batikonu, S F'i, süturları, kompresleri, sponge'ları hepsini, malzemeleri alabileceğim, kolay bir şekilde alabileceğim şekilde hazırlıyoruz. Sonra cerrahi ekipten cerrahlar geliyor. Onların giyimine yardımcı oluyoruz. Steril bir şekilde gömleğini, eldivenini. Bu şekilde malzememizi hazırlayıp ameliyat hazır bir şekilde bekliyoruz. Hastayı boyadıktan sonra bir dakika falan bekliyoruz. Batikonun etkisini göstermesi için.
Sonra hastayı örtüyoruz arkadaşlar. Ek olarak burada bu görevi asistanlar yapıyor. Asistanlar olmazsa boyama işlemini, cerrahi steril bir şekilde örtme işlemini biz yapıyoruz arkadaşlar. Tabii iki kişi yapıyor ama boyamayı tek kişi yapıyor. Örtme işlemini iki kişi yapıyor. Yani olmazsa biz yapıyoruz. Olurlarsa onlar yapıyor. Masamızı getirdik. Hasta örtüldü, yaklaştık. Yani masamız şu şekilde ya. Bu telefonu uzağa koymaya gerek yok arkadaşlar. Yakında alabileceğiniz konumuzda doktora aleti, edevatı uzatabileceğiniz, eline verebileceğiniz şekilde ve ameliyatı sürekli izliyorsunuz. Yani ne yapıyorlar? Önce cildi kesecekler değil mi? Cilt kesilecekse bistüri hemen burada. Önce bistüri uzatacaksınız. Ha, bistüriyle kesti. Ne yapacak? O bistüriyle açtığınız yerler tutulacak. Bunu neyle tutuyoruz? Yani diğer setlerin içinde göstereceğim. Klemple tutuyoruz. Hemen doktor ve karşısındaki asistanın eline birer tane klempi verecek şekilde hazır oluyoruz. Bu önemli. Yani önceden olayı kestirip malzemeyi elimizde hazır ediyoruz. Yani doktor bistüri, klem bir dakika veriyorum, iki dakika veriyorum. Yani bu şu an basit başlangıç ama önemli bir anında hazır olmak gerekiyor. Yani başlangıcı tabii böyle rötar olabilir ama tam önemli bir anında kesinlikle elimizde hazır bir şekilde bekliyor ve doktora şu şekilde tutuyoruz genelde aletleri. Şöyle tutuyoruz. Şu şekilde doktoru uyaracak şekilde eline veriyoruz arkadaşlar. Bunlar için tabii ilk başta direkt böyle girmiyoruz. Ameliyathaneye çalışmaya başladığımızda sürekli e, vaka izliyoruz, vaka izliyoruz, görüyoruz ne yaptıklarını, doktorun ne yaptığını, asistanın ne yaptığını, hemşirenin ne yaptığını. Bunları biraz öğrendiğimizi hissettikten sonra, gerekli eğitimi de aldıktan sonra artık scrub, scrub olarak ameliyata giriyoruz. Yani önemli yani bisturi, bisturi ağzı şu şekilde olsun. Bunu buradan tutarsanız elinize batar ya da bu şekilde tutarsanız verirken karşıdakinin eline batar. Bunlar önemli. Bunlara dikkat ediyoruz. Bunları izleyin videoları, öğrenin. <laughs> Sirküle arkadaşımızı çağırıyoruz. Yani girmeden önce, girerken neyse çağırdık. Hepsini arkadaşlar bir tane, yani en küçük şeye kadar yazıyoruz. Bunların kontrolü çok önemli. Yani haberlerde, şov haberde görüyorsunuz. Hastane içinde klem kaldı, makas kaldı. Böyle vakalar yaşamamak için hepsini tek tek yazıyoruz arkadaşlar. İki tane iğne açıldı, üç tane bistüri açıldı. Neyse bunları yazıyoruz, not ediyoruz. Vaka ortasında, vakada biz devam ediyoruz. Ne oluyor? Sponge sayımı. Çok önemli arkadaşlar. Gerçekten ayrı parantez açıyorum. Çok önemli. yirmi tane sponge'la başladınız. Hemen arkadaş çağırıyorsunuz. Eldiveni giyiyor neyse. Dışarı onun özellikle ayrı çöpü oluyor. E, sponge çöpü. Ona arkadaşa saymasını söylüyorsunuz. on tane, yirmi tane çıktı. Yani otuzdan başladınız. yirmi saydı. onda size var. Tamam diyorsunuz. Ee, yani burada periton kapatılmadan, artık onları da ayrı ayrı anlatırım. Periton kapatılmadan bunu yapmanız gerekiyor. Periton kapatıldıktan sonra içeride kalmaması için bunun sayımının yapılması gerekiyor. Bunu saydık. Aletlerin de o arada sayılması gerekiyor. Sirküle arkadaş hep yanınızda zaten.
Bu şekilde bu ameliyat devam ediyor. Yani en son kapattığınızda hiçbir sıkıntı olması, olmaması gerekiyor. Buradaki çalışmamız bu şekilde. Ameliyat bitiyor. Malzemeleri, kullandığımız dışarıdan ekstra açılan malzemeleri topluyoruz. Hepsini kontrollü bir şekilde temizlenmesi gerekenleri ayrıca temizliyoruz. Sepetlerimiz var. Sepetin içine temizleri ve kirleri ayırıyoruz. Set kutularına yazmamız gereken, koymamız gereken evrakları koyuyoruz. Bunları bu şekilde hepsi bir arada sterilizasyona gönderiyoruz. Sterilizasyona gönderirken tabii yine sterilizasyon kağıdı var. Orada da ismimizi, kullandığımız malzememizi yazıp gönderiyoruz arkadaşlar. Scrub hemşirenin görevi bu şekilde.